Sabah uyanıyorsunuz, bir yere yetişme telaşı ve bam, yine o tanıdık duvar. Bir türlü ilerlemeyen trafik. Peki gerçekten kaderimiz bu mu? Şehirlerimizi kilitleyen bu sorunun ötesinde daha akıllı, daha temiz ve daha insancıl bir ulaşım mümkün olamaz mı? İşte bu bölümde bu sorunun cevabını, yani sürdürülebilir ulaşımı mercek altına alıyoruz.
Bu sözler o kadar tanıdık ki hepimizin iç sesi gibi, değil mi? Çünkü mesele sadece geç kalmak değil, çok daha fazlası var. Sağlığımız, cebimiz, resmen yaşam kalitemiz söz konusu. Peki bu kısır döngüden çıkış var mı? Cevap kocaman bir evet. Ama nasıl olacağını anlamak için önce neyle karşı karşıya olduğumuzu net bir şekilde görmemiz lazım.
105 saat. Yanlış duymadınız, tam 105 saat. Bu, İstanbul'da yaşayan bir sürücünün sadece bir yılda 2023'te trafikte kaybettiği ortalama süre. Bu rakamla İstanbul maalesef dünyanın en sıkışık şehri oldu. Düşünsenize, 4 günden fazla bir zaman hayatımızdan çalınıp egzoz dumanı içinde öylece bekleyerek geçiyor.
Peki bu kaybolan saatlerin bir de ekonomik bedeli var, değil mi? Hem de ne bedel? Sadece İstanbul'u ele alalım. Yıllık maliyet gerçekten akıl almaz. Yaklaşık 7 milyar dolar. Bu devasa para nereye mi gidiyor? Boş yere yaktığımız yakıta, çalışamadığımız, üretemediğimiz saatlere, zamanında ulaşmayan ürünlere. Kısacası şehrin damarlarını tıkayan ve ekonomiyi boğan bir maliyet bu.
Trafikte sıkışıp kalmış o gerçeğin derinliklerinde direksiyon başında beklerken belki de hiç düşünmediğimiz başka maliyetler de var.
Şöyle düşünelim. Trafik sıkışıklığı dediğimiz şey sadece sinir bozan bir bekleyiş değil. O her bir dur kalk aslında cebimizden çıkan ekstra yakıt demek. Atmosfere saldığımız daha fazla zehirli gaz demek. Yani hem yaşam kalitemizden çalıyor hem de ülkeyi enerji anlamında daha bağımlı hale getiriyor. Peki tüm suçu trafik sıkışıklığına atıp kenara çekilebilir miyiz? Pek sayılmaz. Şimdi gelin resmin tamamına bakalım. Ulaşım sistemimizin bütünüyle çevreye ve ekonomiye kestiği o görünmez faturayı bir inceleyelim. Gerçek şu ki, gezegenimizi bir fırın gibi ısıtan sera gazları var ya, işte onların neredeyse dörtte biri, yani %24'ü doğrudan bizim ulaşım alışkanlıklarımızdan kaynaklanıyor. Bu da demek oluyor ki, iklim kriziyle mücadele edeceksek, işe başlayacağımız en önemli yerlerden biri kesinlikle ulaşım. Peki bu kadar büyük bir kirliliğin arkasında ne var? Cevap çok net. Ulaşım için kullandığımız enerjinin %95'i, yani neredeyse tamamı hala petrol gibi fosil yakıtlardan geliyor. Türkiye'nin de petrolde %90'dan fazla dışa bağımlı olduğunu hesaba katarsak, bu durumun sadece bir çevre sorunu olmadığı, aynı zamanda bizi ekonomik olarak ne kadar kırılgan yaptığı da ortaya çıkıyor.
İşte tam da bu karamsar tablonun ortasında bir umut ışığı beliriyor. Adı sürdürülebilir ulaşım. Sıkça duyuyoruz ama bu tam olarak ne demek? Gelin hep birlikte tanımına bakalım.
Bakın, burada kilit noktalar sadece güvenli, verimli veya ucuz olması değil. Asıl can alıcı ifade gelecek nesillerin ihtiyaçlarını gözeten. Yani olay sadece bugünkü trafiği rahatlatmak değil. Asıl mesele çocuklarımıza, torunlarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak.
Aslında bu bildiğimiz her şeyi unutup yepyeni bir bakış açısı kazanmak demek. Eski kafa ne der? Daha çok araba var, o zaman daha çok yol yapalım. Ama sürdürülebilir yaklaşım diyor ki, dur bir dakika. Amaç arabaları A noktasından B noktasına götürmek değil, insanları ulaştırmak. İşte bu küçücük fark aslında her şeyi değiştiriyor.
Peki bu yeni bakış açısını gerçeğe dönüştürmek için elimizde neler var? Şunu baştan söyleyeyim, sihirli bir değnek yok. Sürdürülebilir ulaşım dediğimiz şey birbiriyle uyum içinde çalışan bir çözümler kutusu aslında.
Ve bu kutuyu açtığımızda karşımıza ilk çıkan en temel araç ne? Şüphesiz toplu taşıma. Yani metrolar, tramvaylar, otobüsler, bunlar sürdürülebilir bir şehrin adeta omurgası, bel kemiği.
Mesela İstanbul'daki metrobüsü düşünün. Her gün 1 milyondan fazla insanı taşıyor. Bir anlığına hayal edin, o 1 milyon insanın hepsi kendi arabasıyla yola çıksaydı İstanbul ne hale gelirdi? İşte toplu taşımanın gücü bu. Tek bir seferde yüzlerce, binlerce aracı trafikten çekip alıyor.
Çözüm kutumuzdaki bir diğer harika alet ise mikromobilite. Yani ne bunlar? Bisikletler, elektrikli skuterlar. Özellikle o kısa mesafeler var ya, 10 kilometreden az olanlar, işte onlar için biçilmiş kaftan. Hem hızlı, hem pratik, hem de doğaya zerre kadar zararı yok.
Peki ne kadar fark eder ki diye düşünüyor olabilirsiniz. O zaman sıkı durun. Her gün işe giderken arabanızı bırakıp bisiklete binseniz, ulaşım kaynaklı karbon ayak izinizi tam %67 oranında azaltıyorsunuz. Tek bir karar ama etkisi devasa. İnanılmaz değil mi?
Ve tabii ki son yılların popüler konusu elektrikli araçlar. Egzoz dumanı çıkarmadıkları için şehirlerimizdeki o kirli havayı temizlemekte çok önemliler. Ama burada bir parantez açmak lazım. Asıl faydayı onları şarj ettiğimiz elektriği rüzgar, güneş gibi temiz kaynaklardan elde ettiğimizde görüyoruz.
Şimdi bütün bu seçenekleri şöyle bir masaya yatıralım. Tablo o kadar net ki. Özel aracımız hem cebimize hem de çevreye en çok zarar veren seçenek olarak kalıyor. Ve dikkat edin, bisikletin maliyeti ve emisyonu sıfır, sağlığa faydası ise tavan yapmış durumda. Bu da bize neyi gösteriyor? Bazen en basit çözüm en akıllıca çözümdür.
İyi güzel çözümler var da bunlar nasıl hayata geçecek? Şu an neler yapılıyor? Gelin şimdi hem dünyada hem de Türkiye'de bu değişimi sağlamak için çizilen o yol haritasına, yani stratejilere ve politikalara bir bakalım.
Şunu bilmekte fayda var, bu değişim için hem dünya genelinde hem de ülkemizde çok ciddi hedefler konmuş durumda. Mesela Avrupa Birliği emisyonları azaltmak için çok iddialı. Türkiye'de demir yollarını genişletmek, bisiklet yollarını artırmak için planlar yapıyor. Yani rota belli. Bu artık sadece bir şehrin, bir ülkenin meselesi değil, topyekun bir küresel hareket.
Fakat hedefleri koymak başka, onlara ulaşmak başka. Önümüzde acı bir gerçek var. Türkiye'nin 30 büyük şehrinde sadece 10 yıl içinde karayolu kaynaklı emisyonlar yaklaşık %62 artmış. Bu rakam zamanın ne kadar hızlı aktığını ve bizim ne kadar yavaş kaldığımızı yüzümüze çarpıyor. Kırmızı alarm çalıyor yani. Çok daha hızlı olmalıyız.
Tabii ki bu devasa değişimi sadece devletlerden, belediyelerden bekleyemeyiz. Asıl sihir, asıl güç hepimizin tek tek her gün yaptığı o küçük seçimlerde yatıyor. Yakın mesafeye giderken arabaya binmek yerine yürümek, mümkünse otobüse, metroya binmek. İşte bunların hepsi o büyük değişimin birer parçası.
Ve sonunda bütün bu anlattıklarımızdan sonra her şey tek bir soruya bağlanıyor. Bu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Çünkü vereceğiniz cevap sadece o gün nereye nasıl gideceğinizi değil, aslında hepimizin geleceğini, şehirlerimizin ve gezegenimizin kaderini belirleyecek.